Nasılsınız? Sizler iyiyim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Çat. Biz çok iyiyiz. Ela, Ela, Meryem. Şimdi ben size kahve alıyorum. Alır alır kahve bulamam. Bu oturuyor. Bu, bu yatıyor. Bu, bu da oturuyor. Bunlar televizyon izliyor. Alo arkadaşlar, dışarı mı çıksak? Anne, ben okula gideyim. Hemen gidiyorum. Alo. Alo. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Hadi o zaman dışarı çıkalım. Tamam. Ben Ela'yı arıyorum. Çıkalım diyecektim de. Dur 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 dur. Tamam, olur. Hadi o zaman dışarıya. Ben de gidiyorum hemencik okula. Kahve alanında buluşuruz. Tamam o zaman ben televizyonu kapatıp geliyorum. Ah, kapatayım şuradan.